Hocanın omurilik sıvısındaki kanser proteinlerini izole ettim.
Sonunda. İzmir'deki araştırma için uygun çıkarsa Ankara'ya gönderemeyiz onu.
Sen mi duracaksın yolunda?
Helikal filament proteinleri negatif. Çalışmaya uygun değil. Kahretsin ya.
Bu ne? Bu burada olmamalı.
Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar yol uzun. İki gündür çalışıyorsunuz. Gidin dinlenin biraz. Dinlenin.
Yanılıyor olamayız.
Nereye?
Hekimoğlu. Hocam, açın kapıyı. Hocam, açın kapıyı. Geldim, geldim.
Allah Allah. Üç saat sonra uçuşum var. Ne söyleyeceksiniz söyleyin hadi.
Hocam, I G G ve I G M hesapladık. Kanser değilsiniz.
Nörosifiliz yok bende. M R'da bir şey çıkmadı.
Karaciğer dışında bir yerde görülme ihtimali çok düşük ihtimal biliyorum. Ama beyninizdeki kanser değil. Sifilize bağlı gumma.
Bende frengi de yok. V D R L negatifti.
Hocam bu sefer T P E A ile baktık ve pozitifsiniz. Sifilissiniz. Kanser değilsiniz. Ölmeyeceksiniz. Antibiyotiği içeceksiniz, geçecek.
Ankara'daki hastaneye yolladınız mı bu sonuçları?
Tabii ki de.
Evet tabii ki yolladık.
Allah sizi kahretmesin be.
Allah bizi kahretmesin mi? Hocam az önce ölmeyeceğinizi söyledik. Sevinmeniz lazım, sarılmanız lazım, ne bileyim bizi öpmeniz falan lazım.
Siz Kanser olmadığınızı biliyordunuz.
Hayır, kanser olduğundan emindim.
O zaman neden sevinmiyorsunuz hocam?
Ya o dosya benim dosyam değildi de o yüzden. Başkasının dosyasıydı.
O zaman neden kanser numarası yaptınız?
Asıl hasta C blokta yatıyor. Gidin bari karısına haber verin, kocanız iyi deyin. Sizi aldatıyor deyin, frengi olmuş deyin.
Hocam, neden kanser olduğunuzu düşünmemizi istediniz?
Sizinle bir alakası yok. Ankara'daki doktorların kanser olduğumu düşünmelerini istedim. Deneysel bir ilaç çalışması yapıyorlar. Test grubuna girmenin ön koşulu kanser.
Ne yani, hepsi yalan mıydı?
Ya sizinle bir alakası yok diyorum. Ankara'daki doktorlar beynimin zevk merkezine deneysel bir ilaç yerleştirsinler diye kanser olduğumu düşünsünler istedim. Bu kadar basit.
Sırf kafanız güzel olsun diye kanser numarası yaptınız.
Ya ne kafası ne güzeli. Bu deneysel ilaç ağrılarıma nasıl etki edecek diye merak ettim. Ben yatmaya gidiyorum. Ananız.
Haklıydınız, sizi sevmiyorum.
Kesin öyledir. Şimdi ölmüyorum ya.
Hadi ya gelin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.